Hani koca Akif ne diyordu? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Ya kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Genç evladım, İstiklal Marşın bu senin. Masal değil, hikaye değil, safahattan şiir değil. İstiklal Marşın bu senin. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Ebedi beni ayırmasın tek vatanımdan cüda. Ebedi beni kılmasın tek vatanımdan cüda. Belki mısra biraz değişik oldu ama dumanı doğru çıkar inşallah Teala. Yani şu cennet vatan, şu cennet vatan, ben devamlı istiyorum içinde yaşayanları cennetlik insanlar kıl ya Rabbi. Biz Müslüman milletiz. Bu memleket bizim memleketimiz. Mutlu azınlık için dinimiz ve mukaddesatımızdan hiçbir şey feda edemeyiz Allah'ın inayetiyle.